Merhaba arkadaşlar, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle anvelop e, kruvaze pantolon e, biçip dikeceğiz inşallah. E, kumaşımızın boyu iki metre, eni bir buçuk metre arkadaşlar. Biz kendi bel dikeceğimiz kişinin bel ölçüsüne göre ayarlama yapacağız tabi. Şimdi kumaşımı ilk önce gördüğünüz gibi arkadaşlar boyuna ikiye katladım. Tam ölçüm burada bir metre oluyor. Ve enine ikiye katladım. Enim de daraldı arkadaşlar. Dolayısıyla elde ettiğim kumaş şöyle oldu. Kumaşımın açık kısmı tam karşı tarafında. Bu şekilde katlamış olduk. Boyuna ve enine. Kapalı kısmı da bu, bu kısım arkadaşlar. Benim işlem uyguladığım kısım da kapalı kısım. Şimdi gördüğünüz gibi ben her şeyi ölçülendirdim. Kumaşımın eni bir buçuktu. Ben onu arkadaşlar altmış beş olacak şekilde çizdim. Bütün bir kumaşımın boyunca altmış beş ölçüyü çizdim. Bu gör-, görmüş olduğunuz ölçüm altmış beş santimetre. Ağı yapmak için de arkadaşlar şöyle ilk önce tuttum. otuz iki santimetre uzağa düz bir çizgi attım. İşlemi yaptığımız taraf hep kapalı taraflar arkadaşlar. Burası da gördüğünüz gibi. otuz iki santim uzağa düz bir çizgi attım. Enini ne kadar yapıyorum? on iki santimetre. on iki santimetre olacak şekilde düz bir çizgi attım. Ve arkadaşlar bu çizgimizin tam kesiştiği noktadan itibaren üç santimlik bir böyle dikey şuradan şöyle bir çizgi çizersem şu kavisini almak için. Daha sonra arkadaşlar bunu bu şekilde yay olacak şekilde A formu verdim. Bu ağın oluşma şekli. A çizgimizden itibaren arkadaşlar on beş santimetre uzağa, on beş santimetre uzağa, uzunluğu on üç santimetre olacak şekilde düz bir çizgi attım. Ve bu çizgiyi, şu düz çizgiyi arkadaşlar tam üç santim ileriye taşıdım. üç santim olacak şekilde ve on üç santim olacak şekilde. Şimdi pens oluşturuyoruz. Tam orta noktası bir buçuk, bir buçuk işaretledim. Şuradan. Şu köşeden orta noktaya düz bir çizgi çizdim. Şu köşeden orta noktaya düz bir çizgi çizdim ve burada bir üçgen görüntüsü oluşturdum. Pens oluşmuş oldu arkadaşlar. Zaten benim genişliğim de belli. Şuradan alacağım. Şimdi arkadaşlar kesme işlemine başlayabiliriz.
Gördüğünüz gibi bu pense herhangi bir işlem yapmıyorum. Bunu siz görün diye kesmiyorum bunu. Siz görün diye çizmiştim. altmış beş arkadan arkadaşlar üç santim fazlalık verdim. Bu da kıvırma payım benim. Kıvıracağım payım. Gördüğünüz gibi. Bu çıkarttığım parçayı da ben kemer olarak kullanacağım. Evet. Kemer parçamız. Burada da kat yerimiz var. Bunu da kesiyoruz. Evet. Kesme işlemimiz bitti. Şimdi açıp nerelere dikeceğiz ona bakıyoruz. Kumaşımızı açtığımızda arkadaşlar elde ettiğimiz görüntü aynen bu şekilde. Biz öncelikle A kısmını aynen bu şekilde dikeceğiz. Daha sonra gördüğünüz gibi pens var. Aynı pens karşı tarafta da var. Görüyorsunuz şurada. Daha sonra bu pensleri kapatacağız arkadaşlar. Pensleri kapatacağız. Ağımızı dikeceğiz. Ve açık bir halde bütün bir yanları ve alt eteğimizi dikeceğiz. Şimdi tek tek yapıp hangi bölümü diktim bunu size anlattığımda yaptığımız işlem daha kalıcı olarak aklımızda kalacak arkadaşlar.
Pensleri çizdiğimiz ölçülerden diktim arkadaşlar. Tersten. Bütün parçalarda. Ütülerken de bakın A kısmı burası. Pensimiz, pensimizi diğer tarafa doğru ütüleyeceğiz. Bu tarafta kalacak. Kemeri diktiğimizde bu şekilde kalacak arkadaşlar. Tersten görüntüsü, düzden görüntüsü bu şekilde. Ütüyle yerleştireceğiz ve burada kalacak. Şimdi yapacağımız işlem ise arkadaşlar iki parçayı üst üste yerleştireceğiz ve açık olan şu A parçasını birbirine ekleyeceğiz. Bundan önce bütün arkadaşlar kenarlara yan, alt ve diğer yana overlock çekip temiz dikişini atabiliriz. Daha sonra ağını ekleyebiliriz. Pratik olması açısından. Şimdi arkadaşlar bu işlemleri yapacağım. Bunları da bittikten sonra size göstereceğim. İki parçanın da arkadaşlar penslerini kapattım ve A kısmına değil de diğer tarafa doğru ütüledim. Ve yine aynı şekilde iki parçanın da etek kısımlarına ve sağ sol yanlarını overlock'la geçip sonra bu şekilde ince kıvırdım. Şimdi yapacağımız işlem arkadaşlar, kesmiş olduğumuz A kısmını her iki parçada da gördüğünüz gibi üst üste koyuyorum ve başlıyorum bir baştan diğer başa kadar dikmeye. Bundan sonra ütüleyeceğim ve kuşağını ekleyeceğim arkadaşlar. Bitiyor, işlem bitiyor. Evet, aynen bu şekilde. Kemeri iğne ile monte ettim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha önceden dikiş yerimi ütüyle katladım, belirginleştirdim. Yerleştirirken de tersi bana bakıyor. İlk dikişimi atacağım yer bu şekilde arkadaşlar. Kemerimi boydan boya yerleştirdim. Şimdi bunun dikişini yapıyorum.
Evet, diktik. Şimdi birinci bölüm bitti. Diktik. Tersten ilk etapta ekledik. Daha sonra arkadaşlar zaten bizim kıvıracağımız yer belli. Tutuyoruz. Tam dikişimiz, dikişimizi de görüyorsunuz belli. Alıyoruz ve iğneliyoruz. Tutuyoruz. Dikişimizin, dikişimizin üzerinden iğneliyoruz. Bu bütün işlemi bütün kemer, bel boyunca yapıyoruz bu şekilde. Dikiş izimiz olduğu için direkt oradan dikeceğiz. Oraya monte ediyoruz. En son şuraya gelelim. Şöyle tuttuğumuzda şu şekil iğneliyorum. Şu köşeyi şu şekil tutuyorum. Şu şekil kıvırıyorum ve şu şekil arkadaşlar temiz dikiş elde ediyoruz. Hemen iğneliyoruz. Daha sonra zaten ütüyle iki tarafta belli olmuş oluyor. Direkt şöyle iğneliyoruz. Üst üste getiriyoruz. İğne. Evet. Aynı bu işlemi diğer yarıya da yapıyoruz arkadaşlar. Ve ince bir şekilde dikiyoruz. Diktiğimizde işte bitmiş hali de şu şekilde olacak arkadaşlar. Diğer tarafı ben bitirmiştim. Ters bölümü düzdeki kalan kısmı bu şekilde. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kemerini ekledikten sonra son bir ütüsünü yapacağım. Bitti. Bu kadar basit anvelop pantolon dikimi.
Anvelop pantolonumuz bitti arkadaşlar. Şimdi ben size bitmiş halinin ölçülerini vereceğim ki siz de kendi bedeninize göre uyarladığınızda bu sizin önünüzde bir örnek olsun. Benim diktiğim bu pantolon kırk iki kırk dörde rahatlıkla olabilecek şekilde. Benim pantolonumun kumaşı biraz daha kalın. Siz bunu biraz daha ince yapıp e, pareo gibi de kullanabilirsiniz. Daha böyle günlük rahat bir kumaşla yapıp günlük de kullanabilirsiniz. Çok seçenekli bir pantolon. İstediğiniz her şekilde değerlendirebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar tam orta noktası burası, gördüğünüz gibi A kısmı. Tam orta noktasına mezurayı yerleştiriyorum. Bir yanının ölçüsü tam elli. Dolayısıyla iki ölçüsü yüz oluyor. Nasıl kullanıldığını da biliyorsunuz bu anvelop pantolonun, ben video sonunda size göstereceğim. Ee, dolayısıyla bir kenarının uzunluğu elli santimetre. Siz kendinize göre böyle ayarlayabilirsiniz. Bu kırk iki kırk dört beden için rahatlıkla olabilecek bir pantolon. Ee, bedeninizi küçültmek isterseniz de arkadaşlar sizin küçülteceğiniz ölçü bu yan ölçüsü. Buradan küçülteceksiniz. Ee, şu, şu yanı daraltacaksınız arkadaşlar. Bitmiş paça boyunu da size söyleyeyim. Bir uçtan diğer uca yan ölçüm tam arkadaşlar doksan dört santimetre. Yani pantolonun uzunluğu da doksan dört santimetre. Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben kumaşımın tam ölçüsünü de size söylemiştim. Ee, uzaltıp kısaltmak sizin elinizde. Şimdi açık hali böyle arkadaşlar. Şu şekil görüyorsunuz. Kemerinden tutuyorum, kuşakları var. Ben arkadaşlar otuz sekiz bedenim. Dolayısıyla bu pantolon benim bedenim değil. kırk iki kırk dört. Bu şekil arkaya bağladık. Gördüğünüz gibi önde de böyle bir parça kalıyor. Bunu da aşağıdan alıyoruz. Şu şekil aşağıdan alıyoruz. Belimize oturtturuyoruz ve bağlıyoruz. Gördüğünüz gibi pantolonumuz boyu bu şekilde.
Yandan görüntüsü, paça boyu. Ben alt kısmını düz yaptım. Eğer siz pareo olarak kullanacaksanız bu alt köşesini yuvarlayabilirsiniz arkadaşlar, şekillendirebilirsiniz. Ama ben böyle normal pantolon gibi kullanılacağı için bu kırk iki kırk dört beden için arkadaşlar verdiğim ölçüler.